Tehlikeli bir ağacın devrilmesi doğru değerlendirme ve planlama gerektirir. Odun üretim işçisi alanda tam bir konsantrasyon ve dikkat göstermelidir. Özellikle tehlikeli ağaçları ek bir bypass gerektirmeden açık bir alana devirmek en güvenli yoldur. En kısa sürede açık bir alana düşürmek için gerekli bir planlama ve uygulama gerçekleştirilmelidir. Tehlikenin derecesi ağaç büyüklüğüne, ağaç türüne ve ağaç üzerindeki kusurların çeşidine ve yerine göre değişmektedir. Ağaç türleri farklı potansiyel tehlikeler içermektedir. Bugün burada çam, ladin, göknar gibi iğne yapraklı ağaç türlerimiz için bir şeyler söylemek istiyorum. Bu ağaç türlerinde ölü tepe kısımları odunda yapısal zayıflık göstergesidir. Gövdede kırılmış, çürümüş ya da asılı kalmış dallar görebilirsiniz. Yarılmış veya çatlamış gövdeler mutlaka dikkate alınmalıdır. Ağaç gövdesi üzerinde göreceğiniz mantar üreme organları diri odun, öz odun ya da dip kök çürüklüğü göstergesidir. Bu ağaç türlerinde aşırı eğiklik de mutlaka dikkate alınması gereken unsurlardan birisidir. Ayrıca yaşlı göknarlarda diri odunda gevrekleşme de görebilirsiniz. Bunun yanında göknarların toprağa daha çok nayloid yani yayvan oturduğunu mutlaka hesaba katmak durumundasınız. Yaşlı göknarların kesiminde her an bir öz çürüklüğüyle karşılaşmanız da büyük bir olasılıktır. Göknar, çam, ladin ormanlarında gövdede yıldırım çatlakları da görebilirsiniz. Yine bu çatlaklar odunda yapısal bir kusur göstergesidir. Dolayısıyla kesim işçisi devirme esnasında bunu mutlaka hesaba katmalıdır.